Değerli kardeşlerim, farkında mısınız bilmiyorum. Bakın etrafınızda böyle kişiler olabilir. Baklavayı başkalarıyla yerler, gelirler şeker hastalığını sizle paylaşırlar. Ne demek istiyorum? Başkalarıyla keyifli anlar, mutlu anlar, huzurlu anlar, eğlenceli anlar geçirirler, paylaşırlar. Ne zaman sıkıntılı olurlar, problemlerle boğuşmak zorunda kalırlar, dertlerle böyle karşılaşırlar, gelirler hemen onu size anlatmaya çalışırlar. Bunlar arkadaş mıdırlar, dost mudurlar kardeşlerim? İkisi de değildirler. Bunlar toksik insanlardır ve sizi çöp kutusu olarak görürler. Çöp kutusu olarak görürler. Gelirler bütün sıkıntılı, problemli anlarını sizin üzerinize yıkarlar ve giderler kardeşlerim. Ne zaman siz ona teselli olursunuz, derdine derman olursunuz, sıkıntısına, problemine çare bulursunuz, alırlar, paylaşırlar, daha sonrasında giderler. Yine eğlenceli, keyifli, mutlu anlarını o daha önce paylaştıkları insanlarla paylaşırlar. Böyle insanlar varsa etrafınızda uyanık olun kardeşlerim. Siz kimsenin rehabilitasyon merkezi değilsiniz. Kimsenin çöp kutusu değilsiniz. Böyle toksik insanları bir iki denemeden sonra anlarsınız, fark edersiniz, uzaklaşırsınız. Bunun başka çaresi yok. Sevgi ve muhabbet.